Merhaba arkadaşlar. Gelen hissiyat bu akşam. Yeni ayrıldık. Ben onu düşünüyorum, o da beni düşünüyor mu, ne durumda, meraktayım diye idi. Bakalım ne durumdayız? Evet, eylemsel olarak dişil enerjiler kendi kabuğuna, kendi içine sığamaz bir durumda. Kabuğuna demeyeyim, içi içine sığmayan bir durumda. Kafasında bir sürü fikirler, bir sürü eylemler var ve havada asılı kalan eylemler var. Yani askıya aldığı, yapmak istediği, söylemek istediği o kadar çok şey var ki bir öyle bir böyle sürekli fikirlerini değiştiriyor diye söyleyebilirim. Eril enerji ise çok güçlü bir pozisyonda duruyor şu anda. Sadece evet beni stalkluyor mu diye merak ediyorsanız eğer sizi uzaktan izlediğini söyleyebilirim. Belki yakın çevrenizden arkadaşlarınız varsa onlardan sizin hakkınızda bilgiler aldığını söyleyebilirim. Bu durumdan haberdar olmayabilirsiniz. Belki siz de onun hakkında bilgiler alıyor olabilirsiniz. Belki bu aldığınız şeyler neticesinde canınızı acıtan durumlar da olabilir. O yüzden de sürekli yapmak istediğiniz eylemler ve düşünceleriniz tutarsız bir durumda ve ona karşı, eril enerjiye karşı söylemek istediğiniz her şey içinizde bir bomba etkisi yaratıyor resmen ya da bir yanardağ patlaması şeklinde içiniz içinize sığmıyor diyebilirim sevgili dişiller. Neden kendinize bunu yapıyorsunuz merak ettim. Birazdan onun üzerine kart açacağım. Genel anlamıyla buradaki eril ve dişil yeni ayrıldıysanız eğer her iki tarafında bu ilişkiyle alakalı olarak ileriye doğru adım atmak ya da tekrardan barışmak adına şu anda duygusal anlamda bir korku, kaygı yaşadığını söyleyebilirim. Bu korku ve kaygı her ikinizde de var. Birazcık dişil enerjide bu korku ve kaygı, kaybetme korku ve kaygısı çok fazla varken eril enerjide bu ilişkiye devam etmeli miyim tarzında bir korku kaygı var. Duygusal anlamda cesaretsizlik korkusu var. Yani duygularını kaptırmaktan dolayı bir korkusu var. Fakat güzel bir haber, eninde sonunda mutlaka karşı karşıya gelip aranızdaki sorunları konuşup tekrardan çözebileceğinizi, belki çok yakın iki arkadaşınızın size destek olabileceğini ve ileriye doğru adım atabileceğinizi müjdeleyebilirim size. İyi akşamlar diliyorum.